Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu videoda Canva ile logo tasarlamayı anlatacağım. Videoyu izledikten sonra Canva içeriğinde bulunan yüzlerce logo şablonundan hoşunuza giden şablonu seçip dilediğiniz gibi şekillendirerek logonuzu hazırlayabileceksiniz. Arama çubuğuna tasarlamak istediğimiz içeriği yazalım. Tema seçeneğini tıklayarak logomuz için bir tema seçebiliriz. Seçtiğimiz şablona tıklayıp bu şablonu özelleştir butonuna bastığımızda şablon projelerimize eklenir ve düzenleyebilmemiz için yeni bir pencerede şablonumuz açılır. Yazıların üzerine tıklayarak metnin içeriğini değiştirebiliriz. Bileşenler menüsünden şekiller ve görseller ekleyebiliriz. Ayrıca eklediğimiz şekillerin renklerini renk paletinden seçebilir ya da tonlamalar yapabiliriz. Şekilleri kenar ve köşelerinden tıklayarak büyütüp küçültebiliriz. Üzerine tıklayarak da istediğimiz yere taşıyabiliriz. Yazılarımızın rengini değiştirmek için altında renk paleti olan A harfi butonunu tıklayabilir, istediğimiz rengi seçebiliriz. Ayrıca efektler butonunu tıklayarak yazımıza efekt ekleyebiliriz. Son olarak bileşenler menüsündeki arama çubuğuna logomuzda görmek istediğimiz görseli yazarak dilediğimiz görseli logomuza ekleyebiliriz. Tasarımımızı sonlandırırken tüm ögeleri seçip gruplandırmamız logomuza istediğimiz boyutu verirken tasarımımızın orantısını koruyacaktır. Paylaş butonunu ve indir seçeneğini tıklayarak logomuzu cihazımıza indirip dilediğimiz gibi kullanabiliriz. Logomuz hazır. Canva'nın renkli dünyasında tasarım yapmak çok kolay. Şimdi sıra sende.